Veriyor. Daha sonra da biz burada döllülük kontrolü yapıyoruz. Standartların altında olan. Daha sonra yumurtamızın kabuk kalınlığını ve kırılma direncini, yani çıkacak civcivin kabuğu ne kadar kırabilme ya dayanıklılık anlamında. Evet, burada şey ortaya çıktı. Yumurtamız döllü bir yumurta. Şurada görebilirseniz beyaz. Belli periyotlarda yazılan yumurtalar bu şekilde. İlk önce yumurta kabul yapılıyor. Daha sonra dezenfeksiyon ve diğer işlemlerden sonra yumurtalarımız raflarına yerleştirilip makineye tekrar bırakıyoruz.
Kuluçka merkezimiz faaliyetlerine başlamıştır. 1 Mart 2023 itibariyle başlayan bu faaliyetlerimiz Temmuz ayı sonuna kadar devam edecektir. Kuluçka merkezimizde genellikle her tür kanatlı hayvan yumurtalarını kabul ediyoruz. Özellikle tavuk, kaz, ördek, hindi, bıldırcın bu tür yumurtalarımızı merkezimizde kuluçkahane hizmetlerimize devam etmekteyiz. Bu konuda fakültemiz yıllardır çiftçilerimize, Bingöl ilimizde bulunan çiftçilerimize hizmet vermeye devam etmektedir. Tabii bunu daha da ilerletmek hedefindeyiz. Bu konuda üniversitemiz Ziraat Fakültesi Zootekni bölümünde görev yapan doçent doktor Hakan İnci, öğretim üyesi arkadaşımız bu konuda ciddi emekler sarf etmektedir.
Kuluçka merkezimiz 1 Mart itibariyle hizmete girdi ve Temmuz sonuna kadar da hizmetlerine devam edecek. Özellikle merkezimizde 4 tane büyük kapasiteli ve iklim kontrollü, biz şimdi buna yeni bir sistem de ekledik. Bilgisayardan da kontrol edebileceğimiz sistemler ekledik. Kuluçka makinelerimiz mevcut. Biz Sayın Hocamızın dediği gibi hindi, bıldırcın, kaz, keklik ve diğer kanatlı türlerine ait yumurtaları burada gelişim ve çıkış süreçlerini farklı sıcaklık ve nemde takip ederek kuluçka sürelerini tamamlıyoruz. Kuluçka hizmeti aslında şöyle başladı. Birim dünya nüfusu hızlı bir artış gösterirken artan nüfusun ihtiyacını karşılayacak doğal kaynaklara sahip değiliz. Amacımız burada birim alandan daha fazla verim elde etmek. Normalde tavuk, hindi ve kazlarda kuluçka sürecinde Yani normal doğalında sınırlı sayıda yavru çıkarabilecekken biz burada daha rantabil şekilde ve daha fazla, aynı sürede daha fazla yavru elde etmeyi amaçlıyoruz ve halkımıza, insanlarımıza, özellikle Bingöllü yetiştiricilerimize bu konuda yardımcı oluyoruz. Bize yumurtalarını özellikle getiriyorlar. Şimdi geçen sene faaliyete geçirdiğimiz bir de bizim bir hizmetimiz var. Yumurta iç ve dış kalite özelliklerini belirliyoruz ve özellikle döllülük kontrolü yapıyoruz. Burada da kendilerine işte yüzde kaç çıkış olabileceği konusunda da ön bir bilgi veriyoruz. Bu konuda halkımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. 4 tane büyük makinemiz var. Her türden yumurtayı kuluçka yapabiliyoruz. Bıldırcın, keklik, hindi, sülün, kaz, ördek, bu nevi bütün türlere ait yumurtaları farklı kuluçka süreleri, farklı sıcaklıklarda gelişim ve çıkış dönemlerini takip ederek süre sonunda da civciv olarak vatandaşlara teslim ediyoruz.